Miyiz 2024 mezunları?
Ayrılıklara, yeni başlangıçlara hazır mıyız?
Yepyeni dostluklara, yepyeni kışlara, baharlara, yazlara hazır mıyız?
Kanatlanmaya hazır mıyız?
Zorluklarla mücadeleye hazır mıyız?
Düşündüğü gibi davranan, inandığı gibi yaşayan, içten, huzurlu, fark yaratan insanlar olmaya hazır mıyız?
Özgür ve adaletli bir dünya kuracak yetişkinler olmaya hazır mıyız?
Evrensel insani değerleri benimsemiş meslek insanları olmaya hazır mıyız?
Aydın sorumluluğu ile ülkemiz için çalışmaya hazır mıyız? Öyleyse hep beraber kepleri fırlatmak üzere. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve kepler havaya!